Bu göz migreni denilen migren aslında bir migren değil, bu daha çok küme baş ağrısı denilen ağrıya verilen isim. Bu daha çok erkeklerde görülür. Daha çok geceleri şiddetli göz ağrısıyla kendini gösteren bir baş ağrısı tipidir. Bu klasik migrenden biraz daha farklı tedavi edilir. Klasik migren kadar uzun süreli, işte 4-5 aylık bir tedaviye genellikle ihtiyaç yoktur. Genelde kısa süreli bazı ilaçlarla bu ağrının geldiği dönem atlatılabilir. Ancak bu tip ağrılar genellikle senenin belli dönemine kümelenme eğilimindedir. Her yıl belli dönemlerde gelir ve bunların özelliği daha çok erkekleri etkilemesidir. Bunun tedavisi birazcık daha farklıdır. Daha farklı ilaçlar kullanırız. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.